Çıkart da bir de öyle konuşalım yüz yüze.
Bunun dünyası nerede?
Salak.
Kamil seni.
<laughs> Ne yaptığını gördün mü?
Gördüm.
Salak.
Nerede lan o? Heh.
Bunu sevmiyorum.
Makarna maskeni unutmuşum burada.
Oo.
Makarna kaos kaos. Ona da sen de.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan sen?
Ben kendim yapıyorum.
Tamam ben canlı yayını ayırıyorum. Görüşürüz.
Ay senin yüzünden yayını arıyor, ayırıyorsa bu kız bak.
Ya şaka yaptım be.
Ay, gözüm acıdı. Gözüme galiba sabun gibi şeysi girdi. Aa, gözlük. E, hala yüzümde şey var. Hala var.
Yusuf yüzünden bana küsmedin değil mi?
Kanka bir daha gelmesin.
Tamam. O ben özür dilemek için şey yapmıştım.
Kuzenimiz yazmış. Biz dövdük onu.
Şu an hala yanımda, bir şey yaparsa bana küsme.
Gitsin.
Git. Git. Git, kız istemiyor. Dur şimdi dövüyorum ben onu arkada.
Gel lan buraya Yusuf.
Gözlük geldi.
Ben sana ne dedim? Aa vurma.
Ya kaç kez diyeceğim ben sana bir daha böyle şeyler yapma diye.
Aa. Aa kemik. Aa. Aa.
Döv onu döv. Ben ben arkandayım.
Aa öldüm.
Senin için dövdüm.
Aa.
Emre şahitlik ediyor musun dövdüğüne?
Ambulans.
Şahitlik ediyorum tabii. Vurdu hep yumruk attı ona.
Şu gözünü falan morarttım. Burasına, burasına kalem soktum.
Kalem soktu. Kalem soktu.
E, isterseniz birazdan şeylerini gösteririm, fotoğrafını.
Gözlük.
Görmek istiyorsan storiesine bakabilirsin.
Evet.
Kalem soktum buradan.
Ha, o kalem muhabbeti sizin.
Biliyor biliyor. Başladı. Bak evde bak bak.
Özgür bir şey diyeceğim.
Hı.
Bana bunun için küfür atmıyorsan başka bir şey demiyorum.
Trip atmıyorum ben sana. Ben seninle barışıkım.
Tamam o zaman ama.
Atamazsın zaten.
Yusuf ciddi mi der misin?
Çocuk.
Kanka.
Çocuğun bir suçu yok ki burada bekliyor.
Bir şey, o da değil şimdi böyle hani birazcık kavga etmeseniz. Hani birazcık.
Bir şey söyleyeceğim. Ne?
Cenk teşekkür ederim Cenk.
Bir şey demedim. Duymadık.
Cenk. Ne yapacaksın?
Aşkım Cenk aşkım teşekkür ederim. Bebeğim bir tanem.
Oho, bir dakika.
Kurban oldum teşekkür ederim.
Cenk.
İyi ki varsın Cenk.
Ne yapacaksın?
<laughs>
<laughs>
Çok güzel espri. Sen nereden buldun böyle espri?
Komik bir espriydi evet.
Sen
Kankam benim.
sen benim ne nasıl hediye atarsın? Ona aşkım dedirttirirsin.
Sen sen bizim ekle yeni ye, bizimle konuştuğumuz
Biz Barbie sileri olanı
kısa kilot.
Butterfly Busem. Paint teşekkür ederim.
Yanlış oldu ya.
Cenk teşekkür ederim. Bir para yağmuru daha gönder. Çok teşekkür ederim Cenk aşkım.
Bir şey deme, yanlışlıkla ağzından koştu. Bir şey olmadı.
Cenk aşkım teşekkür ederim bir tanem. Canım kurban oldum.
Bak salak konuşma.
Teşekkür ederim.
Gel buraya, gel buraya. O kıza bir daha böyle şeyler yapma yapacaksın.
Özgür bilerek yapıyorsun sen de valla. Ayıp bu gerçekten.
Ne alakası var? Ben bu zamana kadar hep takipçilerimle böyle konuşuyordum zaten.
Ben bir şey söylemeyeceğim. Ben hiçbir şey karışmak istemiyorum. Yoksa biraz patavatsız oluyorum da.
Evet, çok çok patavatsız oluyor sen.
Ne? Bir şey demedim. Yanlışlıkla oldu Özgür. Gerçekten.
Şunu söyleyeyim, benim takipçilerimle aramda olan iletişimime dalga geçmezse sevinirim.
Kanka Yusuf dedi ki, kulağıma söyledi bunu. Dedi ki benim takipçilerimle aramdaki
Evet.
Dalga geçmiyorum ki, sadece senin gibi davrandım.
olan şeyle dal. Dur bak Yusuf makarna dedi.
Aynen, şu an şu an asla dalga geçmiyor aynen.
Makarna Yusuf dedi ki şu an asla dalga geçmiyorsun dedi. Kulağıma söyle.
Paint teşekkür ederim müzik için.
Yüzük için teşekkür et. Ha bu sana değildi, pardon.
<laughs>
<laughs> Bu sana değildi.
Yanlış.
<laughs>
Yanlış yere kanka. Özür dilerim.
Önce de.
Emre bir tane sandalye sen otur birazcık da ben kalkayım.
Tamam bir tane ayakta kal o zaman, ben oturayım biraz.
Birazcık da sen söyle.
Şey yapalım, yok dur bir dakika. Sen sen burada dur. Sen Yusuf, Yusuf sen buraya geç kanka.
Bak sen sen
Ben or
bak şimdi yer yer dağılımı yapacağız. Yusuf kalk.
Kanka sen şimdi buraya otur bile.
Geç.
Dur bir dakika. Ben buraya oturacağım.
Bak Emre sen.
Altuğ sen bu tarafa dur.
Bak ben burada şöyle duracağım.
Ben Yusuf buraya
Bak.
Gökmen teşekkür ederim.
ben dalga geçme.
Bak.
Ben şimdi buraya oturacağım.
Cenk teşekkür
Ha sen onu
Ben bu ayakta durayım böyle.
ederim Cenk. İyi ki varsın Cenk.
bak sen in.
Ben Yusuf'u tamam ben ayak
Sen şöyle otur, tamam mı? Sen gel buraya. Böyle.
Cenk teşekkür ederim. Dördüncü ayıcık sanırım.
Gel! Bak burada. Neyse devam et. Sen kalk.
sen bizimle bak.
Kalk şöyle.
Ben şuradan içecek içeyim.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ben ben, ben böyle durayım. Ne?
Aptallar!
Sen ha?
Şurada dur. Ben senin üstüne ben seni sen al Yusuf sen bu tarafa gel.
Sen öyle çık, çık çık. Sen öyle çık. Yusuf sen.
Sen bu tarafta dur.
Abi sen bak.
Tamam. Ben sen bu burada dursun.
Sen onu ver. Sen içmiyorsun. Ha.
Bu burada dursun. Bunu sen
Şimdi sen içeceğini al.
sen sen buraya otur. Altı saati çıkar. Sen
Aptallar! <laughs> Ne
bunu buraya koy.
Göster.
yapıyorsunuz?
Bu
Ya bu da olmadı. Sen tespihi çek.
tespih çekiyorum ben. Tamam.
Sen iki saatte de yapma.
Sen kalk. Sen kalk.
Sen tişörtünü çıkarsana.
Sen kalk. Sen buraya otur kanka. Sen buraya otur.
Sen otur.
Bir dakika dur.
Tişörtünü ver.
Sen tişörtünü çıkarma.
Çıkar. Aa çıkarsın.
Sen bunu saati tak. Saati tak. Altı gel.
Bu tarafa da da bu.
Altı. Bir dakika dur.
Sen bunu da tak.
Altı. Sen burada dur. Sen
Dur bekle.
Aa, aa etim sıkıştırdı.
bunu tak. Bunu buraya tak. Sen bunu bu tarafa tut.
Sıkışmaz.
Bir dakika gel. Bir şey. Sen bu tarafa gel. Sen gel. Sen bu tarafa gel. Sen oradan sen oradan dur.
Sarıcığım teşekkür ederim. Ayıcık için.
Ben oradan dur.
Öpüyorum, kurban oldum.
Altı neredesin?
Buraya gelin.
Yayını al, buraya gel.
Bak dur dur dur. Bak şimdi. Sen kolyeni ver.
İremcim hoş geldin canım. Teşekkür ederim hediye için.
Sen sen kolyeni ver bak şimdi sen.
Kolyeni ona tak.
Tak.
Sen
Bir tane
Bak sen şu ahtapotu al.
bunun bu maskeyi takman lazım.
Sen Aa!
Korona önemli.
Sen sen
Sen burada dur. Maskeyi tak. Maskeyi tak. Maskeyi. Önemli maske.
Black is God.
sen bak maskeyi şöyle indir, sen kola iç.
Maskeyi tak. Tamam. Sen al. El.
Hayır hayır şey içiyorum, midem kalkıyor.
Ha tamam, o zaman sen onu iç.
Telefon. Sen telefonu tut. Burada dursun. Sen onu tut. Ay gelsin. Üstünü giy.
Sen evet sen ayıcı omzuna al.
Üşüdün mü? Sen bunu giy. Sen.
Sen sen dur böyle. Bak sen
Black is God. Teşekkür ederim.
Cüzdan para lazım olur. Lazım olur. Cüzdan kal.
sen peçeteyi al. Bak şimdi.
Kanka. Tut sen. Sen.
Peçeteyi bak sen şimdi üşümüşsündür, bekle.
Göz.
Sen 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 şunu al üstünü.
Sen.
Üstünü ört şuradan.
Ört ört ört.
Şöyle ört ört bunu da ört. Sen böyle dur burada. Bak şimdi. Sen kafanı şuraya koy.
Kafanı buraya.
Ya yok. Koyma kafanı, kalsın orada orada.
Sen.
Bek.
Siz özür dileyin birbirinizden.
Sen
Sen onunla konuş.
sen
Sen bizi bak.
sen
Ya bu ne?
Aga kırılıyor gibi.
Tepki çekiyorum. Ben şu an sabır çekiyorum arkadaşlar. Sabır.
Nasıl oldu?
Allah'ım inşallah barışırız amin.
Evet, devam neyse.
Allah aşkına barışız abi geç.
Devam mı?
Oh yoruldum oğlum, çocuğu da yordum.
Ben de çok yoruldum harbiden.
<clears throat> Şunları kaldı.
Al üstüne. Saatini takayım ben de.
Saatleri paslayıp birbirine.
Ya
Sen ben büyük.
Çocuğu beş dakikada. <laughs>
Herkes birbirine bir şeyler paslayıp. Buna, dur mont falan. Bu mont benim montum mu?
yanlış bir şey alırsa dökülür.
Bak şimdi sen.
Parmağım tutuyor bunu.
Onu al.
İbrahim teşekkür ederim öpücük için.
Ha sen şunu al.
Teşekkürler öpücük için.
Ha maskeyi de çıkart sen şimdi.
Canım aşkım İbrahim teşekkürler.
Tuana teşekkür ederim canım. Kadir'cim teşekkür ederim canım benim. Cellat Zeus teşekkür ederim canım benim. Aşkım benim canım benim.
İbrahim aşkım teşekkür ederim konfeti için.
Yanındaki benim eski sevgilim de ona göre.
İbrahim o konfeti bir daha güzel olmuş yani.
Çok kötü.
Konfeti güzeldir.
Hmm. Ne yapalım?
Senacığım teşekkür ederim. Ay Nur Kartal teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen birazcık arkasına geç.
Ben geliyorum. <laughs> Yayını beraber yaparız. Nasılsın Özgür?
Bir dakika bu böyle değildi.
Pasta yiyor.
Gider misin?
Ne?
Gider misin?
Tamam taş kağıt makas yapacağız hadi gel.
Kim kaybederse o gider hadi.
Hayır. Kazanır, kazanırsan
Peki gidene mi zor kalana mı?
İbrahim teşekkür ederim.
Ona.
Teşekkür ederim İbrahim.
Bence kalana zor. Giden gitmiştir. <laughs> Hadi gel.
Gel. Taş, kağıt.
Tamam.
Bak ben kazanırsam barışacağız. Bu saat aldan. Gel.
Taş kağıt makasla mı karar veriyorsun? Öyle bir şey var.
Orayı da ver lan çıkarın.
Hayır. Gel. Sen taş kağıt makasla benim.
Ben kazanırsam.
Yine barışacağız. <laughs> Gel. O yüzden Emre'ye kazandıracağım. Gel.
Bak şimdi şöyle yapalım.
Gel gel hadi gel.
Yusuf sen kazanırsan tamam mı? Sen kazanırsan Özgür senden özür dileyecek ve barışacaksınız. Ee, makarna kazanırsa sen özür dileyeceksin ve barışacaksınız.
Tamam gel.
Nasıl?
Bence kazanman gereken bir şey varsa o da benim kalbim Yusuf.
Makarnaya gözlük atın. Allah'tan Allah.
<laughs>
Seni çok seviyorum güzel kadın. Sevilmek ne çok yakışır sana.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ama sen bir bir şey atladın. Yalnız.
Şov geliyor dur. <laughs> Belki yayın kesitleri gelebilir.
Ben onuncu ayın on yedisinde senin kalbini çaldım zaten canım.
Oo!
Beni sarsın, beni sarsın çabuk.
Aa, gözlük gözlük gelsin gözlük.
Gözlük atacağım.
Çabuk gözlük.
Oo.
Tamam.
İbrahim aşkım teşekkürler öpücük için.
Bak.
İbrahim beni ara, beni bul.
User teşekkür ederim balon için canım. Hadi gel taş kağıt makas.
Kaybeden?
Özür diliyor.
Diğerinden özür dilerim.
Barışıyor.
Hayır.
Gel. Gel hadi.
İbrahim teşekkürler öpücük için canım benim.
Ay kusacağım. Hadi.
Hayır ya ne için taş kağıt? Öyle bir şey yok.
Ya böylesine yapacağız gel. İçimde kal.
Bir şey olmayacak.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Benden sonra yaptı yine ben yendim.
Yendi. Yendi, yendi, yendi. Şu an yendi.
Yendim. Ben yendim.
Ben.
Tamam ben yendim.
Hayır, yendi.
İbrahim teşekkürler aşkım konfeti için.
Taş kağıt.
Papatya Fatma teşekkür ederim aşkım. <laughs>
Neden, neden?
Abi ben zaten hep e, bana ben hep böyle konuşuyordum ki sen niye şimdi böyle trip attın? Niye böyle yaptın?
Kanka normal bir şey mi kanka?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka.
Normal e, Yusuf böyle konuşuyordu gerçekten bak. Onu korumak için söylemiyorum.
Evet.
Her zaman öyle.
Normal bir şey mi?
Bak hayır. Normal bir şey değil.
Normal bir şey mi?
O her zaman böyle konuşuyordu. Gerçekten her zaman böyle konuşuyordu.
Şu an sevgilisiniz diye onunla şey yapmaz ya. Ya sen affetsen o bir daha şey yapmaz. Hani.
Sen sen hani, yani, hani biraz ikiniz de birbirini seviyorsunuz ya hani.
Hani, hani belki. Ha, veya hani konuşmalarına belki böyle şey yapabilirler.
Hani özür falan var ya. Hani arada şeyler olabilir. Sıkıntı yok.
Hani.
Siz çok aptalsınız ya.
Hayır.
Bana da böyle diyordu kanka.
Bayılıyor bize.
<laughs>
Bayılıyor bize.
<laughs>
Bana da diyordu. Ben de ben de diyordu. Bana da diyordu.
Çok yakışıklıydın.
Sev,
Çok yakışıklıydın.
sevilmek ne çok
Ne çok
Gözlük için teşekkür ederim.
yakışır sana.
ne güzel.
Cennetine kabul et sen Yusuf'u.
Yusuf'u sen bana, seni çok
Seni çok seviyormuş güzel kadın. Bu kadar.
Adem de Buse nerede?
Yukarı aşağıdalar.
aşağıdalar.
Keşke burada olsalar.
Neden?
Ben daha demin sen orada yayındayken aşağıdaydım. Gitmiştim oraya. Ama yetişememiştim. <laughs>
<laughs> O senin için aşağı inmiş.
Oğlum adını rezidanslara yazdı lan çocuk.
Ne alaka?
Ne alaka abi?
Bizim tavanı
Bizi Tanrı yazdı diye bir tane makarna.
kim yazıyor tavanda?
Özgür yazıyor burada.
Ben senin adımı kalbime yazmışım be kadın. <laughs> Dur elime tesbih aldım.
Oo, ortalık karışır.
Elimde tesbih var.
<laughs>
Oğlum koskoca kırmızı toprak çocuğu burada aşk itirafı yapıyor. Ben
Dağ gibi çocuğu ne hale getirdin lan?
Elimde tesbih var yani.
Kaan mı?
Efendim?
Kaan mı? Nasıl çocuğu?
Lan dedi.
Ben dedim lan.
Sen sana öyle şeyler der mi?
Ha.
Kaan ne alaka? Kaan kim hocam?
Barışan mı? <laughs>
<laughs>
Ya ne salaksın ya.
Ne alakası var?
Gördün mü yukarı?
Evet gördüm.
Ne yukarıda var? Neyse var.
Bana mesaj geliyor da.
Bir şey geldi de. Şşt, kız. <laughs> Şşt, kız.
Simsiyah treni sarışın kızı aldım elimi ama
<laughs>
Karşında bir Barbie hem de çok canlı. Allah'ım burnu neden çıkmadı?
Allah'ım
Sallıyorum kanka ayak uydursan. Ben
Barbie ile makarna barış, Yusuf'la makarna ne olur barışsa kendine gelsinler artık özlüsa dönelim bakalım biz de özlüsa.
barış hayatımıza. La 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 la.
La la la. Var la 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 la. Lan o kadar yarım saattir şey yapıyoruz. Barışın lan.
Burada kırk takla attık be.
Allah Allah.
kırk takla be.
Arkadaşlar siz bir çıkın biz baş başa kalalım. <laughs> Özür dilerim, barışalım mı?
Dum dum.
Dım dım.
Dum dum.
Dım dım.
Dum dum.
Dım dım.
Hı.
Dum dum.
Dım.
Ne?
Hı.
Hı, diyor. Bak şey bu. Naz yapıyor.
Evet.
Sen biraz daha şey, şey yap böyle.
Dur, Nazım, ne yapmam lazım?
Gözlerinden bahset. Çok güzel koktuğunu söyle.
Güzel koktuğunu söyle.
Gözlerin çok güzel kokuyor.
Başka başka ne diyeyim?
Ben sana aşık oldum.
Ben sana aşık oldum.
Evet.
Barbie'lerinle oynayalım Barbie evinde de.
Barbie'lerinle oynayalım Barbie evinde de.
Ben, benim adım Kendi.
Benim adım Ken de.
Ee, Öz, Özyüz, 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 Özyüz de.
Özyüz Öz, Özyüz de.
De.
Buradan ben
<laughs>
Makarnayı seviyorum de.
ben pembe rengi çok severim de.
Makarnayı sarıyor.
Bak Barbie'ler hep ben aşığım de.
Pembe.
Saçların, Emre'nin saçları çok güzel olmuş de.
<laughs>
<laughs>
Emre'nin saçları çok güzel olmuş. Barışsak mı oldu diyorsun?
Bunu kutlayabiliriz bence makarna. Ne?
Birazcık
Barıştık mı?
Hı.
Ah!
<laughs> Ne o ı ama şey gibi şimdi sen bazen hayır yapınca hayır demek istediğin zaman da ı diyorsun.
Kız yıldırdı ya.
Bir şey al dediğin zaman da ı diyorsun.
Sen hayatın boyunca hep konuşmuyorsun.
Bazen mutlu olduğunda ı diyorsun. Yani hangi anlamda ı diyorsun?
Hı.
<laughs> Barışmak istiyorum ama barışmak istiyorum ama demek.
<laughs> Tamam bar barıştık o zaman.
Hı.
Bir şey söyle.
Evet.
Barıştıysan ı de.
Hı. Ay.
Tamam.
Ha. Kazandılar. Özgür kazandı.
Öz, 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 öz.
Özür, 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 Aman Barbie iken.
<laughs> Yemin ederim bak şu anda Özyurtçular Emre ile altı.
Yo, alaka. Biz, biz sizle alakalı bir şey söylemedik biz.
Siz
Şu an cidden harbi ya ikiniz tam özgüçleri şu an temsil ediyorsunuz yani.
Her Yusuf.
Özgüçlerin başı bunlar.
Harbiden. Harbiden.
Çok komik.
Ha.
Fotoğraflarınızı Oo, bir dakika.
Barıştığımıza göre şu bacağını indir bakayım bir. <laughs>
şimdi
Barıştınız mı?
Hı.
<laughs> Hala ne diyor ya?
tamam barışmışlar. <laughs>
Çaktırmadan konuşmuyor hiç.
O zaman burada bir şey itiraf edelim. Ben de Emre'yle barıştım.
Ha ha ha. Hadi.
Sizinki kadar önemli değil ama biz de barışamaz mıyız?
Biz de Rıfat'la barıştık dün.
Hadi bakalım. Bak barışmazsanız ikinizin de fotoğraflarının altına hep Özgür yazarım. Fan gibiyim. Hadi bakalım aile. Ne yapıyorsun lan? Aa, ne oldu oğlum?
O ne oğlum?
Bir şeye
Şimdi ben bir de şöyle bir
Ben zaten...
bakıyorum.
şey var. Bir göreyim tipini göreyim onun. Bak bir espri yapacağım.
Sen lan benim sevgilim.
Barışmazsan dur dur dur.
Eee.
Barışmazsan çocuk ölür ha. Ba- barışıyor mu?
Hı.
Ölüyorum.
Çocuk ölür.
Özgür ölüyorum şu an.
Barıştık ki karıştırmayın siz. Barıştık değil mi?
Hı. Ölsün ölsün öl.
Ben daha <laughs>
Sen var ya çok fena.
Katil Barbie.
<laughs>
Chucky'yi çıkarttım vizyondan. Katil Barbie geldi.
Harbiden katil var bir. Aa güzel.
Bıçağım içeride kaldı. Bıçak. Öldür.
Tamam.
Ben zaten barışacaktım. Ama sen...
Eee. Tamam.
Ha sen beni süründürüyordun.
Baksana süründüre süründüre çocuğun burnu ne hale geldi. <laughs>
Ama ben sana dedim ki insanlara dedim bir şey söyleme dedim.
O komik değil miydi?
Gittin ayrıldık demişsin.
Ben mi dedim?
Ayrıldık dedin. Ben yorum yapmak istemiyorum dedim.
Ulan takipten çıkmışım, bütün fotoğraf ve videoları kaldırmışsın. İnsanlar anladı. Ondan sonra ben açıklamadan önce zaten kendi yayında demişsin.
Sana ne?
Sana, sana biri diyor ki işte bilmem ne birisi işte sizin ayrıldığınızda çok mutlu olmuş diyor. Sen kendin orada söylüyorsun yani. Orada zaten cevap verilmiş oluyor.
Yo, ben orada açsın götüne gülsün dedim.
Tamam yani orada yani evet ayrıldık ona gülsün demek anlamında geliyor yani bu.
Hayır, ben o anlamda söylemedim. Ben seni süründürüyordum.
Aynen sen fotoğrafları videoları sildin, millet ayrıldığımızı anlamadı.
Süründürme.
Kaos. Kaos. Kaos.
Bacağını indir bakayım artık sevgiliyiz bir saniye. Tamam ben susun lan siz.
Ha, tamam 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 tamam.
Hadi siz kaybolun şuradan. Lan ne yapıyorsun?
Bak. Evet. Evet.
Ya bak.
Acım çocuğun yayını.
Bana hadi aç da bana, bana ne?
<laughs>
Benim yayınım benim. Ben banlanmıyorum.
Çocuğun hiçbir suçu yok.
Onunki de banlanır ki.
Biraz ben ben bana.
Dur bekle banlayayım seni. <laughs> Taciz ve zorbalıktan makarna.
Taciz ve zorbalık.
Şey ya. Siz görüntülüye mi geçseniz?
Harbi görüntülüye mi geçseniz yani kanka, biz yayın yapıyorduk ya.
Bize makarna makarna sen yayını kapatsan Yusuf'la birazcık böyle konuşmak istedikleriniz vardır.
Şu an WhatsApp'ta mıyız sanki?
Siz görüntülü, biz özüyesi yaptığımıza göre
Evet. Biz kazandık bu arada.
biz birazcık yayın mı yapsak?
Ha ikimiz yayın yapıyorduk ya beraber.
Tamam.
Hak ettik belki.
Bence de birazcık olmuş olabilir.
Evet. Tamam.
Hayır ben özledim, burada kalacağız.
Hayır sen de bizi.
Ayırıyorum.
Nereye nereye?
Görüntülüye.
Onlar yayın yapsın, ben de uyuyayım.
Ben görüntülüye.
Ha yayını kapatacaksın.
Görüntülü. Görüntülü.
Ha tamam o zaman şey Instagram'da WhatsApp gel görüntü.
Ha, hadi bakalım.
Sanki öyle bir konuşuyor ki sanki WhatsApp'ım var. Buradan bile yalan söylediği anlaşılıyor.
İşte Bas işte o yüzden Instagram'ı karıştırmıyorsa oradan aklıma gelince.
İşte. Hoşça kalın.
Eyvallah.
<laughs> Görüşürüz.
Gelsene.
Arkadaşlar nasıl barıştık ama? Aa, aa.
Barıştık dedim mi?
Dedin.
Dedim, dedim ben.
Dedin. Dedin. Kazandık. Kazandık. Biz kazandık.
Öf, ne bileyim, yeter artık İkizler Burcu olmaktan çok sıkıldım. Her dediğimin tersini yapıyorum. Bye. Arkadaşlar. Hmm. Ben de güzel makyajımı çıkarıp uyuyacaktım. <laughs> Chat'e bak, çıldıracağım ya. Saçına baka baka gülüyorum demiş. Gülme artık.